Diz kapağı ağrıyan bir kadın namazı oturarak kılabilir mi?
Tabii ki yani İslam'da kendini zorlama diye bir şey yok. Diz kapağınız ağrıyor olur, ayağınız ağrıyor olur ve öyle şekilde kıldığınız zaman sizi çektiğiniz acıyı çoğaltıyordur ya da hastalığı büyütüyordur. İslam'da la haraca fiddin, dinde insanı zorluğa sokmak yoktur. Kaldıramayacağı zorluğa. Ama bu zorluğa sokmak deyince birileri yanlış anlıyor bunu. Nefsine zor gelen şeyler o değil. Ondan bahsetmiyoruz. Vücudunun kaldıramayacağı şeylerden bahsediyoruz. Adam şimdi diyor ki namaz kılmak bana zor geliyor. Onun için dinde zorlama yoktur. Kadın diyor ki kapanmak bana zor geliyor. Dinde zorlama yoktur. Oh ne güzel. Öyle değil yani. Nefsin zorlandığı yerlerden bahsetmiyoruz. İnsanın kaldıramayacağı, gücünün yetemeyeceği noktalarda dini mübini İslam ne yapmış? Kolaylaştırmış. Ayakta kıldın mı ağrıyor, oturarak kıl. Dizin ağrıyor, oturarak kıl. Oturarak kılabilirler. Hiçbir sorun yok. Yani öyle hastayken asıl kendini zorlamak yok İslam'da. Zorlayayım daha beter hastalığı büyütüyor yani. Böyle bir durumda büyütmek yanlış. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor nefsuke matiyetuke farfik biha. Nefsin senin bineğindir, yumuşak davran ona diye. Onun için hastalığınızı çoğaltacak ne durum olursa bakın sabah kalktınız hastasınız, gusül almanız gerekiyor. Mesela gusül alsanız hastanız çoğalacak. Veyahut da çok hastasınız, abdest bile alsanız çoğalacak. Ne diyor İslam? Teyemmüm yap. Düşün. O kadar ince durum yani. Onun için hiçbir sıkıntı yok. Oturarak namaz kılabilir. Nasıl daha rahat kılınabiliyorsa kılınabilir yani.
Hocamızın sohbetlerinden sonra her işte hu zikri çekiyoruz. Hu Mevlam hu diyoruz. Ancak çevremizdeki insanlar ürperiyor. Hu zikrinin manası nedir diye sormuşlar hocam.
Niye ürperiyor ya? <laughs> İşte zamanından beri hucular hucular dediler tarikatçılara. Ondan ürperiyorlar. Bilgisizliklerinden ürperiyorlar. Hu Allah demektir. Başka bir manası yok. Hu Allah demektir. Fakat tasavvufta hu zikrine önem gösterilmiştir. Hu'da direkt Allah'ın zatının nuru murad edildiği için hususi bir zikirdir diye söylenmiş. Allah lafzında da mesela başındaki elif lamlar tazim içindir diye söylenmiş. Allah lafzında esas olan harf hu'dur diye açıklamışlar tasavvuf erbabı. Tabi nahiv erbabının, tefsir erbabının tahlilleri farklı olabiliyor. Tasavvuf erbabı burada asıl lafız orada hu idi ya da lehu idi. Başına elif lam orada geldi. Hatta şöyle söylüyorlar. Allah lafzının asıl harfi hu'dur. Başına elif lam gelmiştir. İkinci lam da elif lamın manasını kuvvetlendirmek için gelmiştir diyor. Onun için hu Allah demek manasında.
Hususi zikirde tamamen her şeyden sıyrılmış, yani dünya ve ahiret düşüncelerinden ve kendinden sıyrılmış bir şekilde tamamen Allah'ın zatının nurunu istiyorum diyen insanların yaptığı bir hususi zikir. Onun için güçlüdür. Onun için de yani la ilahe illallah ya da Allah lafzı çok titretmediği halde hu titretir insanları. Bilgisizliklerinden dolayı yani tarikat ehli hu çeker diye, hucusunuz siz diye. Biz mesela kahveleri dolaşıyorduk bir zaman tebliğ için 2015'lerde falan. O zaman işte köylerdekiler genelde bize böyle bir ters çıkarlardı. Siz hucusunuz diye böyle bir dalga vari konuşurlardı. Biz de derdik evet biz hucuyuz. Aynen doğru, hucuyuz. Hu ne demek biliyor musunuz? Hu Allah demek deyince hemen böyle bir hemen mealistlerden duyduğum şey. Kuranda geçiyor mu? Kuranda geçiyor mu? Hemen böyle bir yaklaşım. Geçiyor tabii dedi. Nerede geçiyor? Huvallahu lezî la ilahe illa hu diye duruyoruz zaten. Allahu la ilahe illa hu deyince böyle <laughs> geçiyormuş. Gerçi biliyor mu ayet onu da bilmiyorum ama <laughs> en azından camiye gittiğimi duymuştur yani. Velhasıl hu Kur'an-ı Kerim'dendir. Hu denilince Allah murad edilir Subhanahu ve Teala. Hu zikri tarikatlarda çekilir. Biz çekiyoruz. Çekenlerden mübarek olsun. Zikir Allah'ın zikridir. İsmin sahibi heybetli olduğu için zikir de hem insana heybet verir hem de titrettirir yani. Normaldir bunlar. Bunlardan çekinmeye, korkmaya gerek yok.